Oğlum sen niye giymedin mayonu?
Bugün hiç canım istemiyor.
Üstad ya. Çakıldık kaldık burada.
İyi burası be oğlum. Ekmek elden su gölden.
Üstad, alemlere akmadan da olmaz ki ama. Hadi kalk kalk, naz yapma.
Ya, of. Ya şimdi dünyanın parası.
Parası mı?
Ya para tabii sorun değil de. Amsterdam'dan daha yeni gelmişim. Orada gezmedik ortam bırakmamışım. Vücut bir kendine gelsin. Toparlansın, bir zehrini atsın.
Peki. Baba madem sen gidemiyorsun, eğlenceyi buraya getirelim.
Bak o olur.
Serkan. Oğlum saçmalama ya.
Ulan ev boş. Feryal teyze de Orhan amca da yok.
Bana bak. Ya şu anda yoklar.
Akşama kadar gelmezler. O zamana kadar da bizim partimiz biter ha?
Serkan, hiç boşuna konuşma. Babama söz verdim. Hayatta olmaz.
Olur olur.
Ölümü çiğnemen lazım.
<laughs> Al bakalım. Yeni top ver. <laughs> Üstad, sen de bize katılsana.
Ben böyle iyiyim. Ama güzel hakem olurum.
Eh, tamam. <laughs> Hop. Sen havuza girmeyince ben de başka arkadaşları çağırayım dedim. Nasıl? İyi olmuş mu?
Çok iyi düşünmüşsün canım.
<laughs> Hoşça kal canım. <laughs> Gel. Var mı benden delisi ha? Var mı benden delisi? Hop.
Babacığım? İyiyim, iyiyim. Ee, senden bir şey isteyecektim. Tekneyi alabilir miyim? Yüzmeye gideceğim de.
Alırsın da kızım kaptan izinli bugün. Yarın ayarlayayım ben sana. He? Ee, bugün de havuzda yüzüver. Yarın söz. Havuz? Havuz nasıl dolu olur be?
Babacığım vallahi bak dolu. Ayağımı sokacak yer yok. Abim, dayım, Serkan abi, kızlı erkekli bir grup arkadaşları falan var. Bayağı kalabalık yani.
Ulan benim evimde. Yaktım ulan onları. Yaktım.
En çok enişteme gülüyorum. Hayatı boyunca çalıştı durdu adam.
İşte şimdi yandık.
Bir gün de şöyle havuzda keyif çatayım demedi.
Ya.
Böylesine çalışkan demem ben yavrum. Enayi derim.
Üstad. Orhan amca.
Ya ben de Orhan'ı anlatıyorum zaten oğlum. Var yemez Orhan. Sen sürmezsen işte böyle, başkaları sürer sefayı.
O, Orhan amca. Orhan amca.
Ne sayıklıyorsun oğlum Orhan amca diye.
Orhan amca. Arkanda, arkanda.
Enişte!
İmdat! İmdat! Ulan otuz yaş arifesinde halimize bak be. Allah. Ah Yelda ve Tanrı kadını yarattı. Seni bana Allah mı gönderdi? E, kapı kilitli hayatım. Canım kapıyı açar mısın acaba?
Serkan, kıyafetin İstanbul için biraz iddialı değil mi?
<laughs> Ne yapacaksın işte? Ee, Yelda'cığım kapı. Yelda saçmalama. Yelda. Bak kızacağım ama ha. Ulan yaktın ulan beni.
Aa!
<laughs>
Adama bak anne. Sapık herhalde. Bakma, bakma, bakma.